Şu anda arkadaşlar gelen bir bilgi, Bakanlar Kurulu kararıyla grev 60 gün süreyle ertelenmiş. Şu anda bize gelen bilgi bu. Ne diyorsunuz? Siz aslında biraz önce geldiğimiz noktanın ta kendisiydi siyasal iktidarın tutumu dediniz ve bugün sizin grev hakkınız şu an itibariyle elinizden alınmış durumda. Ne diyorsunuz buna?
Anayasa bize özlük haklarımız hakkında bize şey veriyor, yetki veriyor. Yani anayasal hakkını kullanabilirsin ve biz de şu anda anayasanın bize verdiği hak, özlük haklarımızı kullanıyoruz. Bunu ben kullanamadıktan sonra o anayasanın demek ki geçerli bir hükmü yoktur.
Peki şimdi grevin daha ikinci günündeyiz ve ikinci gününde gelen bir grev ertelemesi kararı var.
Gelinen
Yani hem metal patronlarının sürdürdüğü lobi faaliyeti hem de hükümetin tutumu açısından söylüyorum. İki güne bile tahammül edemeyen bir anlayış var burada. Peki siz ne yapacaksınız? Yani bu grev bir ertelenme kararı karşısında tutumunuz ne olacak metal işçileri olarak?
Biz kesinlikle bunu tanımayız. Biz burada toplu olarak bizi 270-300 kişiyi kapının önünde korsa işverenimiz, bizim saygımız var. 300 kişi birlikte gideriz, başka bir iş yaparız.
Peki biz sizden de değerlendirme alalım işleri temsilcisi arkadaşlarımızdan. Şimdi canlı yayındayken geldi bunun bilgisi. Biz de sizlerle birlikte hep beraber öğrendik. Daha ikinci günündeyiz. Evet, hala tabelada ikinci gün yazıyor. Nasıl anlamlandırıyorsunuz siz şu anda aldığınız kararı?
Şimdi şunu söyleyeyim, özellikle şunu alayım. Bizim devletimiz hukuk devleti. Yasalara saygılı bir devlet. Yalnız nasıl bir hukuk devleti olduğumuzu görüyorsunuz. Şimdi biz gıda sektörü değiliz. Biz savaş mamulü çıkartan bir iş yeri değiliz. Bizler demir çelik sektörü iş yerleriyiz. Yani biz ülkenin ekonomisini derinden sarsan fabrikalar mıyız? Biz neyiz yani? Bu tamamen alınmış siyasi bir karardır.
Bir fiyasko. Milli güvenlikmiş. Burada işçilerin hiçbiri milli güvenliği etkileyecek hiçbir şey yapmıyorlar. Bunlar tamamıyla siyasi kararlardır. Buradaki işçilerin de hiçbirinin bu siyasi kararlara uymayacağını şimdiden bildiriyoruz arkadaşlar. Burada milli güvenliği etkileyecek şişe camda da yaptılar. Arkada fabrikayı görüyorsunuz. Bütün arkadaşlar da burada. Nasıl milli güvenliği etkiliyormuşuz biz? Burada ürettiğimiz belli. Diğer fabrikalar çelik sektörü çalışıyor. Bunlar tamamıyla ağababalarının, patronların para kaybetmesi sonucu siyasete baskı yaparak aldıkları bir karardır. Biz bu kararları görmüyoruz. Biz burada kapıda direnişe devam edeceğiz.
Grev yasağı kaldırılsın.
Vallahi yıllardır gördüğümüz gibi memleketin bir tarafında kontrolünü kaybetmiş bakanlar, sözü geçmeyen bakanlar, milli güvenliği sağlayamayan şahıslar burada halay çeken işçilerden korkmuşlar. Ben sesleniyorum, bütün düğünleri iptal etsin bu bakanlar. Her düğünde halay çekiliyor. İnsanlar milli güvenliği etkileyecek zerre kadar hiçbir halka bir tehdidi yoktur. Hatta halktan bize büyük destek var. Hepsi bizi ziyaret ediyorlar, hepsi bizi desteklediğini söylüyorlar. Bütün vatandaşa isterlerse bugün oylama yapsınlar. Eğer bir tane vatandaş evet milli güvenliğimiz tehlikededir diyorsa biz bu grevi kendimiz bitireceğiz. Ama şunu bilsinler. Şunu çok iyi bilsinler. Biz bu kararı tanımıyoruz. O bakanları biz seçtiysek bizim sözümüz geçer. Bizde demokrasi budur. Kim konuşuyorsa onun sözü geçer. Artık söz işçidedir. Bu işçiyi gelsin o bakan kendisi bizzat buraya içimize gelsin. Bize bunu bir anlatsın. İşgal, grev, direniş! İşgal, grev, direniş! İşgal, grev, direniş!
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu kararı?
Milli güvenliği tehdit diyorlar. Bu yaptıkları şey yasaklama nedir? Sen de beni ekmeğimle tehdit ediyorsun. Aşımla tehdit ediyorsun. Burada insanların iş yerlerinde ölürken bir tane iş yerini kapatabildin mi sen? Hani o insanların can güvenliği, iş sağlığı? Orada bir şey yok. Ama birilerinin çıkarına dokunduğu zaman böyle. Ya yazık günah ya, 9 aydır biz bu toplu sözleşmede 3 kuruş zam almak için direniyoruz ya. Eylemler yapıyoruz, mesailer yapıyoruz, yürüyüşler yapıyoruz. Çoluk çocuğumuz için ya bir günde sen böyle bir karar nasıl verebiliyorsun? Nasıl bir vicdandır, nasıl bir ahlaktır, nasıl bir adalettir? Dünyanın hiçbir yerinde bir seçim sistemi saat 9'da 1 arası olmaz. Bunu kime göre, nasıl bir sen iktidarsın ya? Nasıl bir iktidarsın?
Grev oylamasını kastediyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet.
Yapılan değişiklikle.
Evet, grev oylamasından bahsediyor. Yani süreç oradan başladı zaten. Zaten greve çıkabilmek için o kadar antidemokratik şey var ki. Onları aşağı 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 biz bu sürece geldik. Oh be dedik, hele şu kapıyı grevi gördük. Ya şu yaptıklarına bakın. Yani bu iş artık MESS'i falan aştı. Bu 15 bin insan artık MESS'i aştı. Biz MESS'i evde görüyoruz artık. Bundan sonra iktidarımız, hedefimiz AKP'dir, hükümettir. O bakanlardır. O bakanlardır. Buraya gelecekler. Bu işi çalıştıracaklar. Yeter yani. Askere zam veriyorsun, polise zam veriyorsun, yandaşlarına zam veriyorsun, herkesi bir yere getiriyorsun. Ya şu işçiye bir gün Allah'ın kulu ya. Bir günde şu işçiden yana olun. Şu işçiden yana olun bir gün ya. Bir gün şu halktan yana olun. İnsanlar adalet istiyor. Hak hukuk istiyor. Başka bir şey değil. Bir günde şu işçiden yana tavır alın ya. Yok yok. Yani Biz 15 bin insan bunu doğuracağız. Bu grevi öğren 15 bin tane insan bu kararı da tanımayacağımızı da belirteceğiz. Bunu her yerde öğreneceğiz. Bütün iş yerlerinde buna karşı mücadelemize devam edeceğiz. Biz bu yoldan vazgeçmeyiz artık bu saatten sonra.
İşçilik diye bir şey kalmadı artık. Böyle bir şey yok ya. Sen yasal hakkımızı elimizden alamazsın. Sen önümüze sandığı koydun, sandıkta alnımız akından çıktık.
Sadece patronlar onların din kardeşi. Bunu görün artık ya. Tek derdimiz hükümet artık. Başka hiç problemimiz yok. Bunların hepsinin tek sorumlusu var. O da hükümet. Sömürü sömürü, başka bir şey değil.
Ama az bile yapıyorlar. Az bile yapıyorlar. Türkiye'de adalet yok.
Yarısı oy verdi bu işçilerin.
Bu bir günde kararı çıkartmak için kimlere ne kadar para yedirdiyseniz, onların onda birini zaten işçiye verseydiniz bu işçi bugün kapıda zaten olmayacaktı. Kimlere ne yedirdiyseniz gelin çalıştırdığınız işçinize verin, o işçi zaten girecek çalışacak. Ama bunun hesabını soracağız. Biz unutmayacağız. Bülent Arınç'ın dediği gibi 3 gün konuşurlar, 4. gün unuturlar diyor. Biz unutmayacağız. Size de bunu unutturmayacağız.
Bu lambayı biz yaktık, o lambayı patlatmasını biliriz.
İşçi sınıfın önünde hiçbir güç duramaz. Buradan sesleniyorum. Gebze'de, Kocaeli'nde, Darıca'da bu sendikaya üye olsun olmasın, Türk Metal Sendikası'na üye olan arkadaşlar dahil, çocuklarıyla, aileleriyle gelsinler buraya. Yanımıza gelsinler. Bütün Türkiye'deki bütün herkese sesleniyorum arkadaşlar. Eğer bizi bunlar burada yerlerse bundan sonra bize yaşam hakkı tanımayacaklar. 2 ay askıya almak ne demek? 2 ay askıya aldıklarında yarın çocuklarımızın yüzüne bakamayacak ücretleri bize dayatmaları demek. Bunu mu kabul edeceğiz?
Şu an televizyonda bizi izleyen herkese şunu söylüyorum. Bu arkadaşların çoğu bu haberi televizyonda izleyip buraya geldiler, duydular. Bu greve destek veren, dayanışma gösteren bütün herkesi o grev yerlerine gitmeye davet ediyorum. Gidin desteğinizi, şu an asıl destek bu zaman.
Peki sen ne istiyorsun? Bak babam burada, babanın arkadaşları burada. Ve onlar da haklarını istiyorlar, maaşlarının artmasını istiyorlar. Senin gibi çocuklarının istekleri karşısında boynu bükük kalmak istemiyorlar. Ne dersin?
Hı? Yani bakın yazıklar olsun.
Biz illegal her şey olduk da bir işçi olamadık onların gözünde biz bugün. Yok, 1,5 gündür. Ve biz 15 kişi bin kişi değiliz. 15 bin çarpı 3, gerekiyorsa 4, gerekiyorsa 5. Çünkü buradaki insanların birer ailesi var.
Biz Mesih'i sandığa gömdük. Bakın sesim kısıldı bağırmaktan. Mesih sandığa gömdük, sıra bunlarda. Yemin ediyorum sıra bunlarda.